Merhaba. Ben şu an video çekiyorum. Şu an size eğlence parkı yapmayı öğreteceğim. Gece ben uyuyayım en iyisi ilk bir. Önce video çekmeyi denedim onlardan. Çekerken oynadım ya. Ondan böyle bir videolar yaptım. Böyle eşyalar yaptım. Eşyalar. Ya şunu sabah yapacağım ya. Sabah. Hiç kimse yok. Gündüz. Gündüz yağmur. Gündüz yağmur yok. Arkadaşlar eğlence parkına dikkatli olmak gerek. Burada başlayalım. Üç tane bundan koyuyorsunuz şöyle çapraz şekilde bakarak. Bakarak. Çıkar mısın meme? Ona ben meme diyorum. Benim arkadaşım. Aha. Taş lazım. Ee, arkadaşlar sonra böyle böyle koyuyoruz. Üstlerine kenarları kalıyor. Kenarlarına koyuyoruz bunlardan. <clears throat> Ay düştüm. İsteyenler kenarlara koymasın. Ama ben koyacağım yine. Sonra çömelip böyle üst iç üstlerine koyacağız. Hemen dikkat ol. Dikkat et. <clears throat> Sırada bunu bitireceğiz. Bitireceğiz. Sonra buralar niye varsa niye varsa diye sorarsanız buraları suyla dolduracağım. Ve çıkacağım. Sonra böyle bir yerlere bunlardan koyun. İstediğiniz yere koyun. Ben buralara koyacağım.
Buralara koydum. İsteyin basın plakası koyun, isteyin şalter koyun. Şunlardan birini koyacağınız, bunlardan. Ben şalter seçiyorum. Şalterleri istediğiniz yere, yere yerleştiriniz. Sonra bunlara basıyoruz, bir şey olmuyor değil mi? Şimdi bir şey olacak. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunlardan alıyoruz sonra. Sonra alın bunları. Envanterinize geldiyse hepsine tek tek koyalım. Ben şunları bir doldurayım. Sonra yapacağız. Az kaldı. Arkadaşlar. Ee, sonra bunları koyuyoruz ya. Bunları koyun. Envanter düzeni yapayım. Şunu koyduk mu? Koyduk. Sana koyduk mu? Sana koyduk mu? Koyduk. Sana da koyalım. Sana da koyalım. Sana var. Şurada var mı? Var. Arkadaşlar tüm envanterimdekini buraya koyacağım.
Şimdi burayı sen çık. Sonra bir yerden burayı açıp kapatın ve uç balık diye uçun. Ama çok yaparsanız ne olacak? Bir bakın. Çoklu yapacağım. İzleyin. Düşüyorum, düşüyorum. Çoklularda T N T'ler gidecek. İzleyin. Bakın. Patladı. Arkadaşlar bunu yaptık. Game mode'dan çıkacağız. Tamam mı? Sonra ay Game mode'dan çıkmayacağız. E, yaratıcı moda gireceğiz. Hay, hayat yaratıcı moda gireceğiz. Sonra yapılar yapmamız gerek. Araba yapacağım ben. Araba yapımına bakacağım. Araba yapımını bilmiyorum da. Şimdi bakıyorum. Araba yapımına başlıyoruz. İlerleyen bir araba. Ne yapıyorum? Araba yapımı arıyorum.
Bunlar geliyor mu? Bir şuna bakayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte araba şey yapacağız arkadaşlar. İlk önce altın bloğu lazım. Veya başka blok da kullanabilirsiniz. Şunları şuraya koyalım. Gözlemleyici lazım. Koyalım şunları şuraya. Yapışkan piston. Şuraya koyalım. Balçık bloğu veya slime. Sonra şuraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Buraya
Şimdi arkadaşlar, videomuzu bu kadar kesiyorum. Güle.